Geçtiğimiz aylarda Simpsonlar, Donald Trump'ın iki bin yirmi dört başkanlık yarışını iki bin on beş klibinde bildikleri söylenmişti. yedi Temmuz iki bin on beşte iki dakikalık YouTube klibi olarak yayınlanmıştı. Eski Başkan Trump, son seçimi Joe Biden'a kaptırmasına rağmen on beş Kasım'da yeni bir kampanya başlattı. Trump'ın ilk dönemine seçilmesinden önce çekilen iki bin on beş yapımı, Trumptastic Voyage adlı kısa filmde Homer, saç parçasıyla yakın bir karşılaşma yaşıyor ve saç tellerinin arasında süzülürken, Trump iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi sekiz yazılı bir tabela görülüyor. iki bin yirmi dört yılı seçimleri için adaylığı açıklandı ve iki bin yirmi sekiz yılında da aday olacağı veya başkan olacağı tahmin ediliyor. Videonun devamında ünlü tasarımcı Macy'nin kredi kartında Defol Donald Trump yazıyordu ve gerçek hayatta bir Temmuz iki bin on beş tarihinde Macy, Donald Trump ile tüm bağlarını koparan dilekçe imzalamıştı.
I am officially running
No! No! Don't take me out of the ginger forest!
for President of the United
No!
Dizinin senaristi Al Jean Trump iki bin yirmi dört fotoğrafını Twitter hesabından, sahte bir atış değil, iki bin on beş yılında bunu öngörmüştük tweetini paylaşmıştı. Homer Simpson, uçarken, Atlas Okyanusu'nu uçakla tek başına geçen ilk kadın pilot, Amelia Earhart, görülüyor. Pasifik Okyanusu'nun ortalarında kayboluyor ve Earhart'ın izine bir daha rastlanmıyor. Daha sonra öldüğü kabul ediliyor. Simpson klibinden tam yetmiş sekiz yıl sonra iki bin on beş ila iki bin on altı yılı arasında kaybolmadan kısa bir süre önce çekilmiş videosu ortaya çıkıyor. iki bin on dokuz yılında Titanic gemisinin kalıntılarını bulan okyanus kaşifçisi Robert Ballard, Nikumaroro adasına düştüğünü iddia etmişti fakat uçağın enkazına dünyanın hiçbir yerinde rastlanmadı. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.